Maçı izlerken aklıma geçen seneki Lille maçı geldi. O maçta da Fenerbahçe maça tutuk başlamış ve şanssız şekilde kalesinde golü görmüştü. Bu maçta da benzer bir gidişat vardı. İlk otuz dakika neredeyse hiç etki gösteremediğimiz, ardından rakibin de yorulmasıyla beraber ikinci yarı ciddi anlamda Fenerbahçe'nin üstünlük kurduğunu ama bu üstünlüğü yaratıcılığa dönüştüremediğini gördük. Neden böyle oldu diye sorguladığımızda Fenerbahçe'nin ön hattındaki oyunculara bakarsak sebebini anlayabiliyoruz. Eminim sizler de yorumlara yazacaksınız. Önde oyunu kuran, bağlantıyı sağlayan iki ana oyuncu gitmişken oraya hala bir bağlantı oyuncusu yani Asensio gibi bir isim alınmadı. Takım kanat diye bağırıyor, transferler yetişmedi diye kızabilirsiniz ama rakibin de stoper transferi takımla antrenman yapmadan sahaya çıktı. Geçen seneden defans kurgusu tamamen değişmiş bir ekibe karşı etkili olamadığımız bir maçı geride bıraktık. Şimdi gelin önce maçta neler gördüğümüzü, neleri yanlış yaptığımızı, ardından bunları değiştirmek için en önemlisi bir üst tura çıkabilmek için ne yapmamız gerektiğini konuşalım. Yeni gelenlere abone olmaya, biz buradaydık diyenleri de beğenmeye davet ederek anlatmaya başlıyorum. Van Persie sahaya dört üç üç dizilişiyle çıkarken Fenerbahçe'nin oyun kurma fazını hedef alan agresif ön alan pres şemasıyla oyuna başladı. Nedir bu şema? Üçlü hücum hattı Fenerbahçe'nin üç stoperine direkt baskı uygularken Timber Steijn ikilisi Fenerbahçe'nin merkezindeki pas kanallarını tamamen kapattı. Üstüne Fred ve Amrabat baskı altında top alıp dönemediği için stoperlerin önündeki pas opsiyonları ortadan kalktı. Bu pres kurgusu da Fenerbahçe'nin stoper üçlüsünü orta sahadan izole etmeyi başardı. Kanat bekler rakip tarafından geriye itildiği ve teknik olarak baskı altında oyun kurucu rolü üstlenemediği için bir çıkış yolu olmadı. Sonuçta ne pasla ne de topla kat ederek Feyenoord'un ilk pres hattını aşamadık ve sürekli olarak uzun, isabetsiz toplarla veya tehlikeli bölgede top kayıpları yaşadık. Hemen birkaç sekans üzerinden hem bu baskıya bakalım hem de top kaybı yaşadıktan sonra olanları inceleyelim. Feyenoord önde baskı yapıyor. Ueda Skriniar'ın yanında sol ön oyuncusu Mert Müldür'ü karşılıyor. Oosterwolde'ye basan isim sağ ön oyuncusu Musa ve Oosterwolde'ye uzun vurduruyorlar. Archie Brown'un konumuna baktığımızda Feyenoord'un takımımızı ne kadar geriye ittiğini anlayabiliyoruz. Bir de tam tersine bakalım. Mert Müldür topa sahipken Soyer onu karşılıyor. Ueda Skriniar'ı, Musa Oosterwolde'yi takipte. Sağ kanat bekimizi ise aynı diğer pozisyonda olduğu gibi sol bekleri geriye doğru itmiş ve Fenerbahçe çıkamıyor. Hemen devam edelim. Top Skriniar'ın ayağında, Ueda baskıda, Musa ve Soyer'i görüyoruz. Merkezdeki ikili aynı diğer pozisyonlarda olduğu gibi birebir eşleşmişler ve top aldırmayacaklar. Devamında Skriniar uzun top kullanacak. Bu örnekleri çoğaltabiliriz ama biz son olarak golden önceki sekansa bakalım. Sol kanatta topla buluşan Oosterwolde merkeze top almaya gelen Szymański'yi oynayacak. Şimdi duralım ve sayalım. Topun aktif olduğu bölgede iki Fenerbahçeli'ye tam beş Feyenoordlu var. Yani göstere göstere bizi tuzağa düşürmüşler. Szymański'nin de ilk dokunuşu iyi olmayınca top kaybı olacak. Devamında kullanılan kornerde golü kalemizde göreceğiz. Bütün bunlara baktığımızda hepimizin aklına geleni söyleyelim. Feyenoord bu baskı şemasını oldukça bilinçli ve temaslı uyguluyor.
Merkezdeki iki orta sahamızın derin bir regista olmayışı, forvet ve orta saha arasındaki bağlantının Szymański-İrfan ikilisinin üstlenemeyeceğini çok iyi analiz etmişler. Böyle olunca da elimizde sadece uzun top kalıyor. Uzun top denediğimiz zamanlarda da kanatlara emanet ettiğimiz bekleri geriye doğru iterek bütün bir oyunu sıkıştırmayı hedeflediler ve bunu da başarabildiler. Biz oyunu kuramadık, doğru. Peki baskıda ne yaptık ona da bakalım. Kağıt üzerinde üç dört iki bire benzeyen yapı, İrfan'ın baskıda Nesyri'yi ikilemesi ve Szymański'nin de altı numaraları Wang'la eşleştirirken kanat beklerimiz rakip beklere çıkarak oyun kurmalarını engellemeyi hedefledik. Baktığımızda doğru olan bu plan neden işlemedi? Öncelikle ilk yapmamız gereken şey temaslı oyun ve zamanlamaları iyi ayarlayamadık. Öndeki ikili baskı şiddetini arttırmışken arkalarındaki Szymański geç kaldı. O tempoya katıldığında bu sefer Oğuz ve Archie Brown ihtiyacımız olan teması gösteremediler. Bu sayede zorlanmadan oyunu açan, rahatlıkla hedefledikleri kanat oyuncularını bulan, kısacası Van Persie'nin istediğini sahaya yansıtmış olduğunu gördük. Hızlı şekilde bunun da örneklerine bakalım. Karşılaşmanın henüz başı, İrfan ve Nesyri ikilisi baskıda, Szymański ve Archie takipteler. Top sol bek oyuncusuna gelirken sahanın o bölümünde olması gereken Oğuz yok. on birinci dakika yine benzer bir senaryo. Eşleşmeleri görüyoruz. Top sol beke gelecek. O sırada Oğuz rakibinden çok uzak. Sonraki sahneye baktığımızda ise bu sefer sol kenar oyuncusu topu alırken Mert Müldür birkaç metre geriden takip ediyor. Dakika otuz bir. Sol stoper merkezdeki Wang'a topu gönderirken dikkat edelim, aktif bölgede altı Feyenoordlu'ya karşı dört Fenerbahçeli var. Yani stoper oyuncusu topu sol beke gönderebilir, merkezdeki Timber'ı oynayabilir veya çekip sağ beke gönderebilir. Devam ettirelim. Top Wang'ın ayağından çıkarken Archie'nin eşleşmesini istediğimiz sağ bek Lotomba üzerinden hücuma çıkacaklar. Şuna da bakalım ve netleştirelim. Sol stoperden Wang'a top gelirken Szymański yine mesafe bırakmış. Wang topu alacak, kafasını kaldıracak ve rahatlıkla uzun topla takımını hücuma çıkartacak. Benzer sekansları arttırabiliriz ama asıl anlatmak istediğim şey birlikte hareket edememek ve bunun mazeretinin olmayışı. Evet, hücumda yaratıcı oyuncu eksik diyebiliriz, kanat eklemesi yapılması gerekiyor diyebiliriz ama sahadaki oyuncu grubunun onu geçen sezon birlikte oynamış oyuncular. Senkronizasyon hataları, yerleşme hatalarını minimumda görmemiz gerekiyordu. Çünkü basit bir istatistiğe baksak bile Feyenoord'un uçan kaçan bir takım olduğunu söyleyemeyiz. Aklıma bunu nasıl kaçırdı diyeceğimiz bir pozisyon gelmiyor mesela. Bu yüzden de yapımız net olmalı. Önde baskı mı yapılacak? Hep beraber. Geride mi karşılayacağız? Yine beraber. Özellikle ikinci yarıda gelen değişikliklerle beraber teknik olarak işlemeyen oyun kurma planını değiştirdiğimiz düzene bakalım. Duran ve Semedo'nun girişiyle birlikte fiziksel yoğunluğa ve direkt geçiş oyununa odaklandık. Presin kalitesi arttı ama bu sefer de sahayı iyi paylaşamadık. İkinci yarı Nesyri ve Jhon Duran'ın beraber sahada olduğu bölümlerde kanat beklerle genişleyen yapı, çift santraforun zorladığı kutu içini hayal ediyoruz. Ama ne olduğuna bir de farklı açıdan bakalım. Fenerbahçeli oyuncuları ikinci yarıdaki ortalama pozisyonlarına getirelim. Jhon Duran Semedo'dan daha geride konumlanmış.
İleride En-Nesyri tek forvet gibi duruyor. Peki bu ikilinin sahada kaldığı süre boyunca topla buluşma noktalarına bakalım. Ceza sahası içindeki sayı sıfır. Nesyri'yi kapatalım. Sadece Jhon Duran'a bakalım. Bir forvetten ziyade bir kanat oyuncusu, hatta bek oyuncusu gibi desek kimse şaşırmaz. Bunların ışığında da evet ikinci yarı oyuna çok daha fazla hükmettik. Çok daha hücum etmeye çalıştık ama Feyenoord'un izin verdiği şekilde yapabildik. Hücum fazında yaratıcılık ve organizasyon eksikliği nedeniyle bir sefer başarabildiğimiz terse diagonal topun devamında Amrabat'ın ayağından golü bulduk. Tabii ki Fenerbahçe korkunç bir maç geçirdi diyemeyiz ama rakibi de düzen dışında çok fazla çıkaramadı. Peki turu nasıl geçeriz? Öncelikle iki birlik skor Kadıköy'de tersine çevrilebilir bir sonuç. Ancak bu ilk maçta teşhis edilen sorunlara yönelik net taktiksel hamleler gerektiriyor. Amacımız rakibin presini sistematik olarak cezalandırarak taktiksel bir üstünlük kurmak olmalı. Bunu da üç ana başlıkta inceleyelim. Birincisi, oyun kurulumunda yaşadığımız problemleri çözmek için ilk on birde teknik yeterliliği yüksek profillere öncelik vermeliyiz. Savunmada Skriniar'ın partnerlerinden biri kesinlikle Yusuf olmalı. Evet, Jadon çok daha hızlı ve temaslı bir oyuncu ama bizim önceliğimiz artık savunma yapmak değil, hücum etmek. Çünkü geride olan ekip biziz. Bu yüzden ilk pres hattını isabetli paslarla kırabilme yeteneğine sahip Yusuf'un varlığı takımın teknik kapasitesini arttırmak için zorunlu olduğunu düşünüyorum. Sağ bekte ise Oğuz'un yerine Semedo'nun kullanılması bence kritik. Semedo sadece çizgi bindirmesi yapan bir koşucu değil, aynı zamanda merkeze devrilerek veya kısa pas kombinasyonlarına girerek baskı altında bir çıkış opsiyonu yaratabilecek teknik beceriye sahip. Bu da orta sahaya ek bir pas istasyonu kazandırmış olacak. Son olarak Jhon Duran da ilk on bir başlamalı. Hedef santrafor olarak enerjisini ceza sahası ve çevresinde kullanmalı. İkinci başlığımız ise bize uyguladıkları presi onların aleyhine çevirmek. Ne yapıyorlardı? üç hücum oyuncusunu stoperlerimizle eşleştiriyorlar. Beklerini kanat beklerimize çıkartıyorlar ve doğal olarak bek stoper arasında boşluklar vermeyi kabul ediyorlar. İşte biz de hem bu zaafı kullanabilmek hem de baskıyı kırabilmek için özellikle sol stoperimiz Yusuf üzerinden diagonal bir pasla Semedo'yu rakip arkasına kaçırmayı hedeflemeliyiz. Bu tek pasla Feyenoord'un hem forvet hem de orta saha pres hattını tek seferde bypass ederek direkt hücum pozisyonuna girebiliriz. Semedo topla buluştuğunda ofansif orta sahalardan biri anında half space olarak adlandırdığımız rakip stoper bek kanalına koşu yaparak o bölgede anında ikiye bir üstünlüğü yakalayıp gol fırsatı doğurabilir. Zaten attığımız golden bunun ne kadar etkili olabileceğini görmüştük. E yine uzun top oynayacağız derseniz merkezde değiştirebileceğimiz bir isim olmadığı için eğer bu maçtaki formül üzerinden oynayacaksak en etkili yolun teknik oyuncuları sahaya atarak yapmak olduğunu düşünüyorum.
Aynı zamanda Fred ve Amrabat statik kalmamalı. Amrabat derine inerek rakip sekiz numarayı üzerine çekerken bu sırada Fred daha ileride hatlar arasında boş bir alanda topla buluşmak için pozisyon almalı. Böylece uzun topla çıkmak istediğimiz bölümlerde indirilen veya seken topları kazanma konusunda Fred'den yararlanabilir hem de rakibin bir sekizini ön hattan koparmış oluruz. Üçüncüsü ise önde baskıyı aynı ikinci yarıda yaptığımız gibi birlikte yapmalıyız. Ön hatta çıkıldığında beklerin zamanlamaları ve kurulumda merkezdeki Vang'a kolay top aldırmadan temaslı oynamalıyız. Rakibi basit hatalara zorlayarak ceza sahası ve çevresinde Jhon Duran başta olmak üzere kaliteli ayaklarımızla erken bir gol bulmak hem bizi havaya sokar hem de rakibe soğuk bir duş aldırır. Tabii ki bütün anlattıklarımız Mourinho'nun üçlü savunmada devam edeceği üzerine kuruldu. Bunu da belirtmeyi unutmayalım. Sonuç olarak turu geçmek ilk on birde teknik kapasitesi yüksek oyuncularla birlikte kendi sahasında topu rakibe bırakan oyun anlayışını terk edip oyunun başlangıcından itibaren yüksek bir blokla Feyenoord'u kendi yarı sahasında karşılamalı, oyun kurmalarına izin vermeden erken top kayıplarına zorlamalıyız. En önemlisi de bunu bütün halinde yapabilmeliyiz. Amaç Kadıköy atmosferini kullanarak oyunun temposunu ve kontrolünü tamamen ele almak olmalı. Umarım Fenerbahçe iyi bir sonuç alacak ve adını bir üst tura yazdıracak. Sizler de yorumlarda nasıl bir on bir ile sahaya çıkmamız gerekiyor, nasıl bir dizayn olmalı yazın, beraber tartışalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.